Şu küpelerim var. Bunları takmayı düşünüyorum. Evet. Petek burada. Kadir ve Gizem de burada. Kardeşim parıl parıl parlıyorsun ya.
Güzel bir çekim yapacağım.
Teşekkür ederim kardeşim önce. <laughs> Evet, partinin sonu. Peteğe bak ya.
Sonra cevabını aldı.
<laughs> Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün galaya hazırlanıyoruz birlikte. Şöyle ne bulduysam giydim. Önce bir otele geçeceğiz. Ondan sonra kıyafetlerimi değiştireceğim. Şu an sadece bir saatim var. Hemen hızlıca makyajımı yapacağım. Elbisemi ütülemem lazım. Daha sonra çıkacağız, otele geçeceğiz. Otelde hazırlanacağım. O aşamayı da sizlere göstereceğim. Ama hızlıca makyajımı burada tamamlayacağım. Fix sabitleyici spreyimi sıkacağım ve öyle gideceğim. Orada sadece elbisemi giymek istiyorum. Biliyorsunuz bugünlerde en çok şu nemlendirici C vitaminli kremimi kullanıyorum. Anlatayım neyin galası olduğunu arkadaşlar. Amerika'da restoranları olan insanların üye olduğu bir grup var. Onlar senede bir kere böyle bir gala düzenliyor. Biz de bu sene ona katılmaya karar verdik. Güzel olacak. Güzel bir otelde oluyor. Buraya 1,5 saat mesafede deniz manzarası olan güzel bir otelde olacak. Güzel siyah bir elbise seçtim. Zara'dan satın almıştım. Dediğim gibi hiç giymediğim için yıkamak istedim. Yıkayınca da biraz kırıştı. Fondöten olarak da tabii ki güvendiğim fondöteni süreceğim. Bu nedenle Nars'ın fondötenini uygulayacağım bugün yüzüme. Aslında biraz Bara Minerals'i içine karıştırsam daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bunu da çok seviyorum ama bunun kapatıcılığı çok hafif. <clears throat> Bilemiyorum. Karar vereceğim. Böyle her tarafa sürüp sürüştürelim. Şu fondötenin güzelliğine bakar mısınız? Ay çok güzel oldu. Kapatıcılık muhteşem oldu. Biraz Nars'ın şu allığından aldım elime. Şöyle. Kaç numarasıydı bu? Torrid rengiymiş. Yüzümü fresh bir hale getireceğim. Gözlerimi de. Önce şöyle gözlerimin üstüne süreceğim. Bir de allık olarak şuralara.
Bu allığın rengine bayılıyorum. Şeftaliler var içinde. Çok hafif de pembeler. Bu nedenle yüzünüz çok fresh görünüyor. Yani bu Torrid rengini mutlaka alın. Bitmek de bilmiyor. Gördüğünüz gibi tüp gibi zaten. Bir noktası her yere dağılıyor. Çok güzel bir rengi var. Ve yine hızlıca her zamanki gibi makyajımı yaptığım için kapatıcı sürmeyi unuttum. Güvendiğim kapatıcıyı uygulayacağım. Laura Mercier'in 05 numarası, 05N numarası. Neyse önemli değil, daha pudra allık geçeceğim için. Biraz da şöyle kapatıcı uygulayalım. Pudralı bir ürün olduğu için pudra sürmenize gerek yok aslında. Ama özel günlerde bugün Laura Mercier'in yine pudrasını süreceğim tabii ki. Evet. Bu kadar yeter. Başka bölgelere sürmek istemiyorum aslında. Neyse biraz burun bölgesine geçelim. Şöyle. Şöyle Stila'nın bir tane farını almıştım. Likit farını. Jezebel rengiymiş. Ondan uygulayacağım çok az. Makyajı böyle pembe pembe bırakmak istemiyorum. Revolution'un şöyle çok severek kullandığım şu farını kullanacağım. Şöyle. Bu renge bayılıyorum. Makyajı öyle bir değiştiriyor ki çok hoş bir lavanta rengine falan dönüyor yani. İçinde bordolar falan var zaten. Evet. Selam arkadaşlar, hızlıca makyajımı yaptım. Bekleyemedik çünkü hemen çıkmamız lazımdı. Ayrıntılı bir şekilde göstermedim sizlere. Petek burada, Kadir ve Gizem de burada. Check-in yapıyoruz şu anda. Daha sonra otel odasına geçip kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Ayrıntılı bir şekilde onları sizlere göstermeye çalışacağım. İşte sonunda geldik. Şöyle tatlış bir odamız var.
Banyoya kimse bakmadı.
<laughs> Kadir'le Petek'in odasına odamız bağlanıyor. Şöyle size manzarayı göstereyim.
Aa, altta havuz da varmış.
Bakayım nerede?
Şuradan bak gözüküyor.
Bakmasın bence. Gençler, haydi hazırla.
Bayağı bilmem kaçıncı kattayız. Arkadaşlar, deniz manzarası karşıda.
Şu an 2 saatimiz mi var? 5'te mi? 5'te başlıyor, 4.30 gibi ineriz aşağı.
Hazırlanmaya başlayacağız.
Karşısı da güzel. Şuradan yakınlaştır.
Biz ne kadar çok <laughs> faydalanırsak o kadar iyi.
Aa, çok güzel. Evet Kadir.
Kadir hazırmış şu anda.
Siyah. Bu kadar. Bitti. Ceketi çıkar.
Ceketi çıkardı ve hazır.
Hemen tüy doldu ya.
Ceketini çıkardı ve bu kadar.
Tüy şeyi var bende, yanımda getirdim.
<laughs> Bitti.
Ya senin var ya.
Tüy toplayanı.
Kardeşim parıl parıl parlıyorsun ya. Daha ne?
Kapıyı mı kilitlediniz? Kim kapıyı açmış?
Güzel bir çekim yapacağım.
Teşekkür ederim kardeşim önce.
Bak yaklaştıkça kameraya bak.
<laughs> Şu an bir kahve içmeye ineceğiz. Hep beraber. Daha sonra hazırlanacağız. Daha 2 saatimiz varmış. O yüzden hemen hızlıca giyinmeyeceğiz arkadaşlar.
Gel buraya.
Biraz şu manzaranın tadını çıkaralım. <laughs>
Gel buraya.
Beni fotoğraf mı çekeceksin?
Hayır. Sana aksiyon modunu göstereceğim. Bak şöyle açıyorsun ya. Şuradan da koşmayı açıyorsun.
Otele gelmişken biraz <laughs> para harcayalım, öyle mi?
Bakmayın ona başınızda da.
Biraz deniz manzarası havası. Kaldığımız otelde şu an tam arkamızda. 13. katta. İnanmıyorum. Hiç sevmediğim şey. Sevgili erkek kardeşim biraz havanın tadını çıkarıyor.
Çekmesek en iyisi.
Çok soğuk. <laughs> Erkek kardeşim donmuş şu anda. Sallana sallana geliyor.
Bana para ver.
Aa, tam ona benzedi zaten Aykut'u.
Yemin ederim.
Oğlum mimiklerim dondu.
Bir de ayağı sürünsen tam olacak.
Bir yıldır. Burayı en iyi ben tanıtırım sana.
Oyun oynamak için kart aldı bizimkiler. Bir de tişört hediye ettiler. Başlıyor muyuz? Kadir. <laughs>
Sen hariç.
Evet.
Çekim yapmak yasak olabilir.
Bu makineye şöyle 50 kuruş basıyor.
Gerek yok. Çekim yapmak yasak olabilir.
Kes artık ama çektim artık ya. Of. Bir 20 dolar bastı. Ve 20 dolar kaybetti. Kaldı 7,5 dolar. Baş döndürücü. Ben de şu prensese 20 dolar atacağım. Bakalım ne kadar kazanacağız. Hadi bakalım. Evet, 20 dolar buraya yansıdı. Tamam.
Vermeyecekmiş onu.
Bir de şu an kazanıyormuşum, videoya yansıyormuş. Aman Allah'ım.
Kahve. Lütfen.
Kahve. Kahve bir tane daha isteseydin.
Bir tane daha kahve isteyin bana. Ay, tren düşecek. Gizem küçük filciklerle oynuyor. <laughs>
Domuz bu.
Fil, domuz. Aa, tren geldi, inanmıyorum. Ne kadar şanslı, görüyor musun?
Buraya otur dedim sana.
<laughs> Hadi bakalım. Bir şeyler kazanıyorum galiba. Evet. Ben 100 dolar kaybettim arkadaşlar. Akşama acısını çıkarabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar şu an hazırız. Bir şey kaldı. Kızlar da hazırlanıyor. Makyajlarını tazeliyorlar. Sizi boydan kendimi göstereyim bir boydan. Şöyle boydan bir çorap giydim, ince bir çorap. Daha farklı bir bot düşünüyordum ama onu bulamayınca artık bunu giydim. Güzel oldu, incilerimi taktım. Bir de küpelerimi takayım, saatimi takayım. Takılar da takıldı mı tamamdır. Saçlarım bozulmadı zaten. Mükemmel düz. Evet. Makyajımı sabitleyeyim biraz daha. Şu saatimi taktım. İçinde hem gold hem gümüş var. Bir de şöyle bir yüzüğüm var. Bunu çok beğeniyorum. Bunu da şöyle takacağım. Evet. Güzel oldu. Küpelerim nerede? Küpeleri nereye koydum acaba? Şu küpelerim var. Bunları takmayı düşünüyorum. Ama incilerle bunlar uyum sağlayacak mı sence Petek? Ne dersin? Şöyle. Bunlar ve inciler.
Olur mu?
Nasıl Petek? İncilerle olmadılar sanki. Arkadaşlar son anda değiştiriyorum. Şöyle inci küpeler var. Onları takacağım kolyeye uyum sağlasın diye. Şu küpeleri de çok beğeniyorum ama maalesef takmayacağım. Evet, bunlar daha güzel oldu.
Şunlarla.
Daha zarif oldu.
Evet.
Allık sürelim. Hafiflemiş çünkü.
Sıkıntı çıkarıyor muyuz yani?
Evet. Şarkıları unuttuk.
Ayakkabıya ne dediniz? Hasbi?
Petek, nasıl oldun?
Sence kime benzedim?
Alacakaranlık serisi. <laughs>
Victoria'nın aynısı oldu.
Victoria mıydı o?
Ya.
<laughs> Güzel oldu bence kombinimiz. Ben beğendim. Hepimiz siyah olduk yine. Çok şaşırdım. Yok, şaşırdım mı? Hayır. Rujumu tazeledim.
Hasibe.
Gizem'in de rujunu tazeleyelim.
Gel bir makyajıma bir bak.
Tamam. Kadir Bey <laughs> uzanmış bizi bekliyor. Evet. Soyulan atıştırmalıklardan birkaç bir şey aldık. Restoranların fotoğrafları dönüyor burada.
Hiç az önce bir
Kadir bize içecek almaya gitti. Parti sonrası Petek, <laughs> Gizem, Kadir.
Call me Jane.
Evet, partinin sonu.
Daha iyi yerseniz zaten sen 6'dan sonra yemiyordun değil mi?
Şimdi bir üzerimizi değiştireceğiz. Sonra belki tekrar aşağıya ineceğiz arkadaşlar.
6'dan önce Saat geçti gitti.
Geç kaldım ama olsun. Herkes burada. Petek. <laughs> Kadir ya. <laughs> Her geliyor.
Götümle açtım, gördün mü kapıyı?
<laughs> Aferin sana.
<laughs>
Her tarafı darma duman edip gittik zaten. Bakalım.
5000 dolar bize çıksaydı bugün bizden.
İyisi yoktu gerçekten ama sağlık olsun.
Hadi şu masayı.
Ben son ana kadar ümitliydim valla.
Şimdi
Geliyor gönlüm. <laughs> Ve Petek kazanıyor.
Bak.
Bayağı 63 dolar kazandı. Ve uyku zamanı.
Yine şekerli
Evet, hazırlandık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Herkese günaydın. Hepimiz hazırlandık. Çantaları da alıp çıkacağız. Ve bakar mısınız sabah sabah? <laughs> Şöyle bir pantolonum var. Deri gibi görünüyor. Üstüne de leopar tişörtümü giydim. Şu küpelerimi taktım. Güzel oldu. Evet, herkes asansöre. Dün otelin içini size pek fazla gösteremedim. Şurada ortada bir akvaryum var. Dışarıda oturma alanları ve tam şurada bir bar köşesi ve ufak bir coffee shop var. Hoşuma gitti orta alan aslında. Biraz sade ama hoş olmuş. Tam şurada da bir oturma alanı var. Çıkışa doğru geldik. Arabayı bekleyeceğiz. Çok acıktım.
Mesela gelmemek zorunda değil.
Yemeğe gidelim, ondan sonra alışverişe gideceğiz. Birkaç bir şey almak istiyorum. Gizem, acıktın mı?
Ben şeye gideceğim. Hava buradalar burası.
Kahvaltı yapmaya tanıdığımız bir arkadaşımızın yerine geldik. Bir kahvaltı yapacağız, ondan sonra alışverişe devam. Teşekkürler Kadir. Aa, çok tatlı ödüller almışlar. Oh my god. Evet, burası çok tatlı görünüyor. Pasta, börek, çörek.
Şurada son sayfa. Evet, şimdi korktum bir an.
<laughs> Menüler.
Var mı? Ya ben de korktum. All day diye oraya koymuşlar.
Silver'dan esinlenerek yapılmış. Şimdi içeriğine bakalım.
One slice French toast, golden brown pork.
Yine de barbarlıktan çıkmıyor.
Herkes kahve içiyor, petek çay.
Çay. Önemli olan kendi yerinin olması. Ondan sonra istediğin.
Oğlum.
İşte altın gibi. Gümüş gibi. Evet. Yani senin arkadaş halen otelde yatıyor. Ortaya bak.
Oğlum şurada çocuğun genç hali, burada da çocuğun büyümüş hali.
Herkesin ağzı tatlansın önce. Tatlı önden. Peteğe bak ya.
Sonra cevabını aldı.
<laughs>
Kim o?
Saraya geldik arkadaşlar. Muhteşem bir indirim var. Ve ben de şu kürkü arıyordum her yerde, sonunda buldum. Şöyle duruşunu sizlere göstermek istiyorum.
Buna bayılıyorum.
Aman Allah'ım, çok beğendim.
Bayıldım. Yok, onu çok beğenmedim. Tüyleri çok sönük. Ben buna bayıldım. O da çok güzelmiş Petek. Tam sen. <laughs> Ama ben şuna şarap rengi varmış, bordosu varmış. Ona bakacağım. Gerçekten çok hoş tüyleri. Duruşuna bayıldım. Şunu bir alalım. Çok eğlendiğim bir video oldu arkadaşlar. Her zamanki gibi her şeyi sizinle paylaşmak istedim. Her şeyi göstermek istedim sizlere. Bu nedenle böyle oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum.